Mikrofonu Sayın Büyükelçime takdim ediyorum. Arz ederim.
Kıymetli vatandaşlarım, kıymetli hanımefendiler, ben de bu güzel akşamda sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bunu vesile olan derneğimize, başkanlarına, destekçilerine, bütün üyelerine çok teşekkür ederim. Ne güzel ülkemizde bir Ramazan akşamı gibi bir havayı Londra'da, Batı Londra'da yaşatıyorsunuz. Ne mutlu bize ve ne mutlu size. Ellerinize sağlık. Bütün destekleriniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, tabii çok büyük felaket yaşadık ve bu felaketin ardından burada herkes tek yumruk oldu. Memleketin etrafında hepimiz birleştik, kucaklaştık. Sizler çok örnek e, burada bir davranış sergilediniz. E, Kral buraya geldiğinde ben Ankara'daydım. E, buradaki e, videoları, fotoğrafları izledim. E, bence yıllar boyu hatırlanacak kareler kaldı. Siz de buraya asmışsınız. Bu aslında aynı zamanda sizin ülkemizi, medeniyetimizi, insanlığımızı ne güzel temsil ettiğinizi de gösteriyor. E, biz her zaman söylüyoruz artık e, diplomasi çok oyunculu bir alan. Sadece biz diplomatlar diplomasi yapmıyoruz. Sizler yapıyorsunuz, kadınlarımız yapıyor, öğrencilerimiz yapıyor, derneklerimiz yapıyor. Bunun çok güzel bir örneğini bu vesileyle de gösterdiniz. Sizinle gurur duyduk. Buradaki bu ufacık çadır, bu ufacık alandan inanın e, Türkiye'de ve dünyada milyonlara ulaştınız. İyi ki varsınız. Sizin içinizdeki bu güzellikler inanın uzak coğrafyalara yayılmaya devam edecek. Tekrar bütün destekleriniz, yardımlarınız için teşekkür ediyoruz. Biz de Büyükelçiliğimiz olarak, Başkonsolosluğumuz olarak, müşavirlerimiz, buradaki öğretmenlerimiz, din görevlilerimiz olarak size sunduğumuz hizmetleri inşallah daha da artırmayı, daha da fazla çalışmayı söz veriyoruz. Bu konuda birlikte çalışacağız. İnşallah hep birlikte bu ülkede birlikte güçlenip birlikte yükseleceğiz. Dernek binamız konusunda ben de Başkonsolosumuzun, müşavirimizin temennilerine katılıyorum. İnşallah kısa sürede hep birlikte yeni binamızın da açılışını yaparız. Sağ olun, var olun.